Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün bir şey gördüm. Şu minnak hesabıma bir bakayım dedim. Şuralarda bir şeyler gördüm. Onlara bakıyoruz. Neden onlara bakıyoruz? Çok hoşuma gitti. O yüzden <laughs> hemen onlara bakacağız. Şunu açtım. Ya dükkana girdim. Şuradaki kostümlere bayıldım ya. Yani şöyle görsel olarak güzel gözüküyorlar. Kostümleri deneyeceğiz. Bunları deneyebiliyorduk değil mi? Deneme vardı bunlarda. Onlara bakacağız. Bu Jacky biraz önce geldi. Aniş gelecek. E şöyle bir bakalım. Görsel olarak benim en beğendiğim Mortis kostümü bu. Bir de o saçı upuzun olan var ya, öne doğru düşen rockçı mıydı? Onu beğeniyorum. Onu gerçi çok beğenmiyorlar artık da. Çok ucuza gelmişti, onu ben almadım. Herkes şey yapmadı böyle bir. E, ona da harcama falan filan yaptılar. O yüzden almamıştım. Şu atışı çok güzel. Tabii şu an bir yerlere çarpıp gitmiyor, şey olmadığı için galiba. Aksesuar yıldız gücü olmadığı için olabilir. Ya bu kostüm benim çok hoşuma gitti. Çok güzel gözüküyor. Detayları var belli. Böyle gözüken kostümleri seviyorum ben. Sonra ee, hiç denemedim kendisini. Hiç. Çünkü benim için bir altın mega bu değil tabii ki de. O yüzden. Ya bir de şuna üç yüz elmas harbiden ya bilemedim. Önceden bu da şeydi değil mi? Yıldız puanıyla falan alınıyordu önceden. Şunu şuna atsam mesela denk şey yapmaz değil mi? Tam mayını ona denk getirseydim belki. Yani biraz daha öne doğru mu atmalıydım? Neyse, benim için bir mega altın mega bo değilsin. O yüzden çok da renk olarak da hoşuma gitmiyor benim o. Aa, bu çok sevimli gözükmüyor mu? Bak şimdi. Bunu en arkada deneyeyim. Çok olan yerde deneyeyim, durun. Sevimli ya. Rengi belli, şekli belli, şemali belli, ne be olduğu belli. Güzel. Hemen ulti başlıyor. Şşş. Şşş. Güzel. <laughs> Bu arkada deneyeceğim. Ulti daha kolay doluyor ve şey güzelmiş, hoşuma gitti. Tatlı değil mi ya? <laughs> Sevdik. Bu, bunu sevdik. Ha, burada takılmayı sevdim ben. Kalabalık. Ultim tamamen açıldı. Durun. Döne döne diyeceğim. Oo. Bir daha. <laughs> Bu güzelmiş ya. Bunu sevdim. Ya şey de gözüküyor. Yüzü gözü de gözüküyor. Baya belli yani ne oldu. Böyle şeyleri seviyorum işte. Bak bu karlım bu güzelmiş benim. Siyah olan o kadar hoşuma gitmiyor benim de. Bu yeşil olan güzel, bak sevimli. Şöyle <laughs> yapıyor ya. Güzelmiş. Sevdik. Sanırım. Jacky'yi denedim bir önceki videoda. Ee, Jacky'yi görse beni pek şey yapmadı, tatmin etmedi. Ama şu an dükkana düşen kostümler güzel mesela. Hadi bakalım.
Seninle ilgili de çok güzel planlarım var şimdi. <laughs> Dur şunların hepsini öldüreyim. Hepsi aynı anda çıkınca deneyeyim. Aman be çıkmadı. Çok güzel toplamıyor mu? Bir tık daha şuraya dönsem. Burada hepsini çekebilir miyim? Ay çok güzel. Ay bir tane kalmıştı. Dur bunu tam şurası iyi galiba. Yalnız ben bu olaya bayıldım ha. Ay çok güzel. Bunu var ya sabaha kadar deneyebilirim şu an. Ay keşke böyle olsa maçlar. Şşt, çak. E, çok güzel. <laughs> Bu güzel. Bu olay güzel ama kostüm beni çok cezbetmedi, Jackie'nin kostümü. Jackie'nin kostümünü beğenen var mı? Karşıdan görsel olarak evet güzel ama şey çok şey yapmadı beni ya, beğenmedim. O bir tane orada şey duruyormuş gibi duruyor işte yani. Böyle demir bir, bir şey duruyormuş gibi duruyor. Şu hali çok güzel. Ama şey de çok cezbetmedi. Colt, Colt falan. Ben hiç akses, e, aksesuarlar bile çıktığı zaman denemiyorum. Şimdi bunları deneyelim bakalım ya. Yani bunun siyah kafası hoşuma gitmiyor benim. Şey hoşuma gidiyor ama. E, kırmızı kafalı normal kostümsüz hali benim hoşuma gidiyor. Onu seviyorum. Ama bu kara kara halini sevmiyorum. Bir de kapkara olan var ya. Gerçi denemedim onu hiç de. Bilmiyorum, hoşuma gitmez herhalde simsiyah. Ama bunlar sevimliymiş. Güzel güzel. Tatlı tatlı bunlar, tatlı.
Check out my gun!
Şşt. Şşt şşt. <laughs> Ya. Çok beni cezbeden bir şey olmadı da. Görsel olarak mesela Bibi'nin normal hali de çok hoşuma gidiyor benim. Ee, bak orada dükkanda var. Pem. Pem. Bunun da atışları güzel. Bir de çanta değişik duruyor galiba sadece. Yani çok bir aman aman değil bu da ama atışları bunun güzel gözüküyor mesela. Şu atışı güzel gözüküyor. Bunun burada bir esprisi yok. Burada denemem. Tok tok bir şey yapamayacağım çünkü burada. Burada çok da şey değilmiş bu arada. Atışlarını görmek istiyorum. Şu su fırlattığı gözüküyor ya, o güzel mesela. Jessie'nin de kostümleri güzel. Mesela denemedim onları da ben hiç ama e, geçen gün bu sincap gibi bir şeye benzeyen var ya, o kostüm denk geldi oyun içinde. O kostüm mesela ben çok beğendim ya. Oyunun içinde adam şey böyle fırlattığı zaman falan hoşuma gitti yani o. O idare eder.
Hiçbir şey inmiyor. Ne oldu? Oğlum senin canın kaç? Ay, ben bunu akşama kadar uğraşırım. <laughs> Akşama kadar uğraşırım, yine olmaz bu iş. Yani. Taretinde bir espri yok. Ne bileyim. Şöyle biraz belli ne oldu da işte çok az. Şöyle güzelsin ama. Bu kostüm de bizi çok şey yapmadı. Piper. Bunun atışını falan bilmiyorum.
Give me some sugar.
Aynı mı? Mesela o kalpli olan güzel. Aşk meleği miydi neydi o?
I'm sugar and spice.
Kalp fırlatıyor falan, güzel gözüküyor. Bunu sadece pembe. Bir şey yok. Bir esprisi yok. Şu mayınını şeyde deneyeyim. Şurada. Buradakini de deneyeyim. Şunu biraz atayım. Ultini açılsın. Şşt, çat. Bunda ultisi hızlı doluyor değil mi? Şurada deniyor. Bakalım. Hop. Çok dağınık oldu. <laughs> İyi. Aa, bu düşünce şey mi yapıyor? Adamı bir tık daha ittiriyor. Onlar yeni görüyorum ha. Hiç onlar falan oyun için dikkat etmiyorum ya ben böyle şeylere. Ondan. Ama çok güzel zıplatmıyor mu? Şey ya, bu toplu olarak bu da bir şey yapınca hoşuma gitti benim. Jackie ile Carl falan güzeldi. Bak Piper da güzel. Şşt, çak. Ben o sabah kadar yaparım. Ulti de açılıyor. <laughs> Ulti de açılıyor. Bunlar güzel bir şey ya. Ben bundan sonra burada takılayım biraz. Arada bir oyunda canım sıkılınca böyle gelip buralarda şey yapayım. Denemeler falan yapayım. Şu hoşuma gitti ya, şu zıplayıp şey yapması. Güzel güzel. Sevdik. Aa, ay. Ben de diyorum canıma ne oluyor? Aa, bu ateş ediyor ya. Ya da içsin ya. Ne olacak ki?
My.
Ben gidip şurada iki tane de zıplayacağım. <laughs> Güzel bu. Sevdim bunu. Tatlı ya. Toplu olarak olması hoşuma gitti. Yoksa şey değil yani. Şaşkın şaşkın. <laughs> Şey yapıyorlar.
Kiss my grits.
Tatlı tatlı başarılı olmuş. Ya böyle toplu olması güzel olmuş. Daha sonra bir şey deneyeceğim zaman en arkada. Yani buralarda deneyeceğim. Box denenir. Sevdim bu muhabbeti ben ya. Güzel. Hepsini birer tur. Ya tak tak tak.
Give me some sugar.
İnşaatlar var yine. İnşaatlarca. Bir de sonunda Emz kaldı.
Hashtag I'm so.
Emz'e bakayım bir de. Emz'in de ultisini şurada deneyeceğim. Bu zaten toplu olduğu için güzel olur diye umuyordum.
I'm only here for the trophies.
Olur herhalde.
I can finally breathe again.
Şşş, bunların hepsini öldürüp ultiyi ortalarına gidip basacağım. Bakalım nasıl gözükecek. Görseli güzel. Yani Emz'in görseli güzel değil. Bu şey ulti kullandığımdaki gözüken görsel mesela burada çok hoş. Sevdim. Dur. Yanlışlıkla ona şey yaptım. Şurada durayım. Geldiklerinde basayım bakalım ne olacak. İnşallah güzel şeyler olur. <laughs> Hmm, öldürmeye yetmiyor. Öldü. Hiç kımıldamadan böyle. E, çok zevkli değil mi? Benim çok hoşuma gitti böyle şeyler. Hoş. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.